Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize tanıtmaya devam ediyoruz. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde hizmet vermekte olan Mutlu Bey ile birlikteyiz. E, hep birlikte izliyoruz.
Ee, bizim sektörümüz pastane. Ee, genellikle biz pasta yapıyoruz. Ee, kahvaltı üzeri çalışıyoruz. Ee, tatlı çeşitlerimiz var. Ee, bu pandemi döneminde hiçbir şekilde müşterilerimizi yalnız bırakmıyoruz. Ee, yirmi dört saat e, servis yapıyoruz. Ee, gece gündüz demeden e, onları yalnız bırakmıyoruz. Çalışmamız devam ediyor. Ee, sabahleyin kahvaltılarımız var. Ee, poğaça, börek, sigara böreği, e, poğaça tarzı tür şeylerimiz var. Tatlıda da soğuk baklava var, e, kadayıf soğuk var, cevizli baklavamız var, sarma fıstıklımız var. Yani ürün bol, bayağı var.
Peki işin mutfağından bahsedelim biraz. Ürünlerinizin lezzetini nasıl sağlıyorsunuz?
Ee, aslında bu şöyle bir şey, e, yetenek diyelim. Yani bu işi biz severek yapıyoruz. Ee, severek yaptığın zaman da lezzeti oradan geliyor.
Peki izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşabilirler?
Ee, Diyarbakır Silvan ilçesinde iki tane şubemiz var. Ee, TATPA iki, Instagram sayfamız var TATPA iki diye. Diğer şubenin e, sayfası da var TATPA Düz. Ee, bizim Facebook'umuz da var. Ee, yirmi dört saat açığız yani.
Hedefleriniz nelerdir?
Ee, hedefimiz her zaman e, bu işi bir basamak üstte olmasını istiyoruz. Her zaman geliştiriyoruz. Ee, yani bu kadar.
Peki Mutlu Bey, programımızı kapatmadan önce eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Allah sizden razı olsun. Bütün meslektaşlarıma da Allah yardımcısı olsun. Çok teşekkür ederim.